Evet arkadaşlar, Maralfalfa sılajı yapmaya geldik yine. Ali Bey kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Yusuf abi kolay gelsin.
Sağ ol kardeş, Allah razı olsun.
Arkadaşlar az sonra biçim yapacağız, sılaj yapacağız. Yani Maralfalfa hasadına başlayacağız. Son hazırlıklar yapılıyor artık. Şimdi motor gitmek için, motorun yol alması için buranın açılması gerekiyor. Evet arkadaşlar, sılajımıza başladık. Gördüğünüz gibi yol açıyoruz. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Gördüğünüz gibi böyle soğuk vurdu. Bu sene her sene gibi olmadı. Soğuk vurdu bu sene.
Aynen.
Ama yine de sılajdan zarar olmadı. Hayvanların yemesi için değerlendiriyoruz Allah izin verirse. Sılaj çekiyoruz.
Aynen. Geçenki ne kadar verdi geçenki?
Oradaki çektiğimiz o zibil hayvan gübresi çok onda. 15 ton verdi dönümüne.
15 ton.
Evet.
Güzel. Arkadaşlar
Hayvan gübresi falan görmedi. Bir kere hayvan gübresi falan görmedi bura. Bir kere bir az bir suyla verdim ama yeterli gelmedi. Yine de güzel maşallah.
güzel.
Yani
Arkadaşlar ses çok duyulmuyor traktörün sesinden. Az sonra tabii ki Soner Bey'le yine sohbet edeceğiz. Gördüğünüz gibi soğuklar çok etkiledi. Gerçekten soğuk bir seneydi bu sene. Geceleri don oldu maalesef. Zaten biçim zamanı da gelmişti. Arkadaşlar ne olursa olsun soğuk da vursa sıfır masraflı bir ürün. Sadece bu biçme işi var. Bir de ilk biçimde biraz emek harcanıyor. Onun dışında bir masrafı veya emeği yok.
Ha şimdi bir arkadaşımız demiş ki işte bunu bağ olarak bağlayıp kurutsan saman olarak daha çok verim alınmaz mı diye. Alınır, alınmasına da protein değerini düşürür. Bizim silaj yapma amacımız protein değerini yüksek tutmak. Şimdi yeşil bir normal mısırı bilene kurutsan protein değeri düşer.
Evet.
Bu da aynıdır. Kuruduğu zaman protein değeri düşer. Şimdi soğuk vurdu.
Soğuk vurmuş. Ama tarlanın en zayıf yeri burası.
Bu soğuk vurma,
Onu da söyleyeyim.
evet yani bu soğuk vurmada da protein değerinde biraz düşme oldu mu? Oldu. 18 değil de atıyorum 16 civarı. Şimdi zarar oldu ama yine de ne? Mısır silajından yine proteini yüksek.
Dur, Ali getirmiş biraz. Bakalım Ali.
İşte yani protein değeri yine de yüksek.
Biraz tiftikleme var sanki.
Nasıl?
He?
Biraz
Tiftikleme var biraz.
Ya olur, o kadarlık kurumsuk var çünkü. Kurumuş yani.
üst yapraklar kurumuş.
Yine de evet, yine de kuru güzel. Yine de güzel.
Yine de bence de güzel.
Evet.
Yani sonuçta bedava.
Yani hayvan adı üstünde hayvan kaba yemi yani.
<laughs> Sonuçta bedava abi. Kalanını boş ver.
Aynen.
Şöyle gidelim istersen.
Şu an bunda tohuma para vermedim. Ondan sonra ne diyeyim, gübre masrafı olmaz, tarla sürüp mazot masrafı yok.
Evet.
Yani sıfır maliyette silajımız oluyor Allah'a şükür.
Şu taraf daha güçlü.
Evet, çok güçlü maşallah oralar.
Bu taraf niye güçlü acaba bu kadar?
Şimdi bir kere bir hayvan gübreli su vermiştim.
Evet.
Su herhalde aldı buralara getirdi.
Şöyle yanına doğru bir yürü bakayım nasıl boyunu posunu göstererek Soner.
Yani buralar gerçekten maşallah dehşet olmuş.
Boyunu posunu bir görsünler.
Şuna bir baksana maşallah. Yani hele şuraya bak, şuraya maşallah subhanallah. Bildiğin
Ejderha.
ejderha olmuş maşallah bura.
<laughs> Aynen aynen, güzel olmuş buralar.
Yok bu sene kışın şey yapacağım, yanmış hayvan gübresini bu biçtikten sonra romorkta üzerine iki kişinin üzerine serperek hayvan gübresi atacağım.
Evet. Evet.
Çünkü hayvan gübresiyle etkisi uzun. Normal suni gübreye göre. Suni gübreyi bir kere atarsın işi biter.
Evet.
Etkisi uzun. Hem de her yere bu şekil olacak Allah izin verirse o zaman.
Tamam. Çelik kesme işi ne olacak?
Çelik keseceğiz.
Bitti mi?
Bu şu yeşil yerden bayağı bir çelik keseceğiz. Çünkü burada arkadaşlar var.
Evet.
Şu bedeninde hala soğuk vurma yok. Buranın şu bölgenin bayağı bir canlı yeri var. Buradan keseceğiz Allah izin verirse.
Evet. Var mı gelen giden?
Şu anda çok sipariş var ama soğuk vurunca bu sade soğuk vurmayan bölgeyi çubuk keseceğiz.
Hı hı.
Normalde 60 dönümlük civarı sipariş vardı. Ama artık yeni seneye kaldı. Yeni seneye kaldı. Yani yapacak bir şey yok.
Evet.
Buradaki de bizim buradaki arkadaşlar anca yeter.
Doğru.
O yüzden böyle değerlendireceğiz artık.
Şimdi hayvanları yedirirken görmek istiyor insanlar da.
Onu da göstereceğiz Allah izin verirse.
Elimiz değmiyor işten güçten.
Aynen, aynen.
Vallahi yani ben de doluyum, sen de dolusun.
Aynen öyle oldu vallahi.
Böyle haftada bir iki defa bir araya gelebiliyoruz anca.
Evet, evet. Bir de Samsunlu bir Ahmet kardeşimiz vardı.
Onun dışında.
Buradan Samsun'dan buraya kadar geldilerdi. Buradan da ona selam gönderiyorum.
Evet, aleykümselam.
Soğuk vurmuş halini görelim demişti. Ha, buraların uçlarında var. Sonralarda daha çok var. Sapsarı oldu Ahmet Bey yani. Ama hayvan yemi için yine de güzel.
Şimdi şu arayı da göstereceğiz zaten Ahmet Bey. Oraları daha çok vurdu. Bura biraz ağaçların duldası olduğundan biraz korunma yaptı.
Dullası var. Ama zaten biçim zamanında geldiydi Soner.
Şuradan da bir... Evet aynen. Yani giden sene hiç soğuk vurmadıydı. Giden sene hiç soğuk vurmadı.
Evet.
İşte bak şuralarda daha çok vurdu. Burada ağaçların duldasının faydası oldu herhalde.
İç taraflarda biraz daha fazla var.
Baksana bak buraların üstü sapsarı oldu, evet.
Evet, evet, evet. İç taraflarda biraz daha fazla var.
Buraların üstü sapsarı oldu.
Tabii ki köküne hiçbir zarar gelmiyor, onu da söyleyelim yine.
Aynen. Kökünde herhangi bir zarar yok.
Şöyle sılajı da göstereyim. Arkadaşlar böyle çalışmaya devam. Soracağınız soruları yine dediğimiz gibi YouTube'dan yorum kısmına yazabilirsiniz.
Her türlü soruları değerlendirir, konuşuruz Allah izin verirse.
İnşallah zaten çok kısa zamanda bunu hayvanlara yedirirken içine ne koyduğunu, ne ettiğini hepsini göstereceğiz. Hayvancılık bitmesin diye uğraşacağız. Çünkü koskocaman köyde, 3000 nüfuslu köyde bir elin parmaklarını geçmez artık hayvancılık yapanlar.
Evet, hayvancılık bitmek üzere.
Bitmek üzere, yani bitti sayılır artık buralarda da, yani buranın nasılsa Türkiye'nin her yeri aynıdır bence. Çünkü maliyetlerin altından kalkamıyor insanlar.
Abi, yeri var da süpürge açmak süpürge. He? Tamam yeter.